Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, ben o ikinci sırayı ikinci sırada kalmıştık. İkinci sırayı motifimizde yaptım geldim. İki sırayı ördüm. Şimdi toplam 1, 2, 3, 4. 4 aynı iki hepsi aynı şekilde bu sırayı öreceğimizi söylemiştim. Hiçbir artırma kesme olmadan burayı tamamladım. Şimdi sonuncu sırayı beraber yapacağız inşallah. Bakın çok şahane güzel oldu. Gerçekten süper üstü süper. Çok güzel. Şimdi ben bu en üstündeki modeli, bakın bu kenardaki kahverengini yapacağım şimdi sizinle beraber. Ondan sonra bu ördüğümüz yerler zaten standart. Bu örgüler hepimiz biliyoruz buraları. Ama buradan gene buradan başlanıyor arkadaşlar. Bakın arkada gözüküyor zincirleri. Buralardan gene zincir gidecek. Beraber onu da paylaşacağım şimdi. Evet, şimdik hemen modelimizin sonuncu sırasına başlıyorum. Evet, şimdi ipimi değiştirdim. Kahverengi bir ipimi taktım. Şimdi buradan sık iğne ile buraya battım. Evet, bu ipimi öncelikle ipimi hemen geçirdim. Geçirdikten sonra aynı yere arkadaşlar bir sık iğne örüyorum. Evet, şimdi aynı yere bir sık iğne ördüm ve şimdi bakın en aşağıda bu yapraklarımızın arasında olan sık iğneye gittiği yer var burada. Ve aşağıdan yukarı devamlı üstüne sık iğne ile battık buradan. Evet, bu sık iğne battığımız yerden hemen bu şekilde ilmek alıyorum tığımı buradan, bakın en aşağıdan geçiriyorum ve normal şekilde hiç gerdirmeden ipi kendi haline bırakaraktan ilmek alıyorum. Şurayı evet bir kasacağım şimdi şurayı.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tığıma takıyorum. Ama akışına göre bırakıyorum. Hiç gerdirme falan yapmadan. Ondan sonra tığıma doluyorum tekrar. Tığıma bir kere ip alıyor, doluyorum. Bir kere daha şu şekilde kıvırıyorum. Ve o boşluktan tekrar tekrar bir kere daha ipi akışına bırakaraktan bir ilmek daha alıyorum. Ve yukarıya uzaltıyorum. Ve şimdik hepsini birlikte şu ikiye kadar bire çekiyorum. Ana ipini tığda duruyor. Şuradaki ilmeklerimi, evet ilmeklerimi de alayım. Bunları yürüteceğim şimdi. Evet. Ondan sonra onu bu toplu ipi ördükten sonra tekrar ikisini en son örüyorum arkadaşlar. Ondan sonra ilmek alaraktan tekrar ilmek alaraktan aynı lastikten başlıyorum. Evet, sanırım. Evet, şu arka, buna arka dek geldi bu sefer. Evet, şu ilmeklerimi de hemen oradan saklıyorum ve onlarla birlikte örüyorum. Evet, şimdi önden. Evet, şimdi öndekini alıyorum. Ondan sonra arkadakini alıyorum. Arkadaki ilmeğimi alıyorum ve örüyorum arkadaşlar. Şimdi öndeki ilmeğimden alıyorum. Evet, şimdi arkadaki, öndeki, arkadan, arka yüzündekini, ön yüzündekini ve arka yüzündekini ve tekrar buraya normal örüş ve tekrar iki zincir. Şimdi iki zincir de çekebiliriz çünkü bitti bundan sonra. Evet, şimdik şunu arkadan alıyorum. Normal ipi ördükten sonra iki zincir çektim. Bakın ortaya battım. Bakın. Normal. Şimdik ilmeğimi arkadan alıyorum. Öndekini önden, arka yüzünden, ön yüzündekini böyle bu şekilde aynı yöntemle sık iğne yaptığım yere kadar geliyorum. Geleceğiz sık iğne yaptığım yere kadar. Sık iğneyi yaptığımız yerden tekrar ilmek alacağız yine.
Başladığımız yere gelene kadar bu yöntemle gideceğiz, öreceğiz oradan doğru. Evet, şimdik sık iğne olan yere geldik. Bunu da örelim. Evet, sık iğne olan yere gelip batacağız. Battıktan sonra tekrar yine burada bakın sık iğnenin devamı ta aşağıda. Burada. Tekrar buradan bu aralıktan bakın arkadaşlar, buradan gözüküyor işte, bak buradan arkaya, arkadan ilmeği akışına göre çekiyorum. Evet, tekrar tekrar tığya bir kere daha takıyorum ve tekrar akışına göre bir ilmek daha çekiyorum. Onların hepsini çekiyorum ve ana ilmeğimle birlikte tekrar örüyorum. Şimdi lastiğim bir tane ilmeğime geçtim, ördüm. Arkadan olanın yüzünü arkadan örüyorum. Ön yüzünden olan ön yüzüne tekrar ileriye devam ediyorum. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyor. Şimdi buradaki arkadan alıyorum. Tekrar buraya yine ana ilmek örüyorum bir tane. Ondan sonraki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya bir tane daha örüyorum. Şimdi buradaki birinciyi arkadan alıyorum. Bunu ön yüzdekini. Hangisi şimdi neredeyse ipliklerin aynı o üzerinden devam ediyorum. İlmekler öndeyse önde olanı o şekilde devam ediyorum. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Başladığım yere gelinceye kadar arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, hayat bir şekilde devam ediyor. Sağlığımıza, sıhhatimize iyi bakmalıyız. Birbirimize duacı olmalıyız. Kimin duasının kimin nerede kabul olacağını biz bilemeyiz. Biz tahmin edemeyiz. Onu Yüce Allah bilir. O yüzden birbirimizle dualaşmak her zaman güzel bir şeydir. Sık iğneyi sıkı yaptım. Şimdi tekrar yine buradan, evet, buradan yine sık ilmeğimi ördüm. Şimdi boş şekilde buradan yine girerek ilmeğimi çekiyorum. Tığya tekrar ilmek alıyorum.
Tekrar bir kere daha alıyorum ilmeğimi. Çekiyorum yukarıya kadar. Onu örüyorum. İlmeklerimi örüyorum ve ana ilmeğiyle birlikte öbürünü örüyorum, ikisini. Evet, şimdi devam ediyorum ileriye. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Aynı şekilde devam gene. Ya arkadaşlar öyle işte hayat. Yapacak bir şey yok. Dualardan başka. Bu dünyada misafiriz. Burada hiç kimse yerli değil. Burası yerli olamaz. Biz burada sadece bir imtihan olarak görevlendirildik. Görevimiz imtihandan güzel geçmek. Nasıl geçtiğimiz önemli. Bu dünya kalıcı değil hiçbir zaman. Hiçbir zaman kalıcı değiliz. Saati günü belli olmayan bir misafir olarak yaşıyoruz. Evet arkadaşlar, kim ne zaman ve nerede Allah hayırlı ölümler nasip eylesin cümle müminlerimize ve bizlere de inşallah. Her ölümün bir vesilesi var. Bunu hepimiz aşağı yukarı biliyoruz. Bilenler var, bilmeyenler var ama her ölümde bir vesile var. Allah hayırlı vesileler eylesin. Hayırlısıyla bu dünyadan göçmeyi nasip eylesin cümle mümin kardeşlerimize. Bunun bilincinde olmalıyız. Bilincinde olarak yaşayacağız. Başka alternatif yok. Güzel şekilde tamamlamak nasip olsun herkese. Tabii ki ölümden hep herkes korkuyor, korkuyoruz ama korkunun hiçbir şeye faydası yok. O yüzden güzel şeyler yapmaya gayret gösterelim inşallah. Ondan sonra ölümden korkulmaz yani. Ölüm bir şey değiştiriyoruz. Buradan tekrar başka bir yerde dirileceğiz. O yüzden bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Bunu yok sayamayız.
Allah'ım hayırlı ölümler versin cümlemize inşallah. Böyle konuştum ama arkadaşlar korkan kimse korkmasın. Yani buna inanarak korkmanın hiçbir şeye faydası yok. Dünyanın kuralı böyle. Evet, şimdi tam tepedeyim yine. Ana ilmeğimi de örüyorum. Şimdi şu ilmeğimi arkadan, arka yüzden, ön yüzden tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Bakın. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Ne kadar güzel sonuç aldık. Gördünüz, şunun güzelliğine bakar mısınız? Ya ben buna bayıldım, bayıldım. Hele yatak odası var ya, o kadar güzel oluyor, anlatamam size. Çok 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 güzel. Yapmanızı tavsiye ederim. Tabii biraz uzun sürüyor. Zorluğu yok, kolay ama tabii uzun sürüyor, normal. Bir günde bir motif yapsak veyahut da yarım yapsak gene olur. Gene biter yatak örtüsü. Yeter ki niyetlenelim ve Bismillah deyip başlayalım. Bu son ilmek, işte benim elimde bu olduğu için gene bundan örüyorum. Bu son ip diyelim, bu tam süslemesini yapıyor ya en sonunda, hep bütün hepsini meydana çıkartıyor. Açıklığa çıkartıyor bu ip. Bu ip çok güzel bir ip olması lazım. Koyu renk olması lazım. Hemen böyle gözüne çarpması lazım, bir renk olması lazım. O yüzden benim de koyu olarak bir kahvem vardı. Öbürleri açık renk. O yüzden bu denk geldi benim de nasibime. Olsun. Ben de bunları böyle önce bir kırlent yapayım dedim. Sonra ipimle bulduğum zaman iplerini alınca yatak örtüsü öreceğim inşallah. Tabii ki Allah sağlık sıhhat nasip ederse inşallah. Şuraya kadar geleceğim. Evet, şimdi bir arka yüzündekini öreceğim. Ön yüzündekini örüyorum. Ve sık iğnemi örüyorum. Evet, şimdi tekrar aşağıdan ilmek alacağız. Bol şekilde.
Evet, şu şekilde önce bunları çekiyoruz, sonra ikisini. Ondan sonra devam ediyorum tekrar. Motifler büyük olduğu için arkadaşlar örtüyü örmek de çabuk olur. Çabuk biter yani. Küçük küçük motif yapmaktansa büyük motifleri örüp birleştirmek daha da hızlı yapar. Motif büyük ama modeli güzel. Modelini hoşuma gitti benim. Modelini çok sevdim. Beğendim. Çok güzel. Ve zorluğunu görmedim. O yüzden hoş bir şey. Güller çok güzel duruyor böyle yatağın üstünde serdiğiniz zaman. Bitişi daha güzel tabii ki. Anlaşılmıştır umarım arkadaşlar. Ben örüyorum. Çünkü aynı yöntem, aynı yöntem. Bakın devam ediyorum da üstünden. Sadece burada ilmek alıyoruz. Güllerin yapraklarını ayırıyor yani model. Evet, şimdi burada evet tek iğnemizi yapıyoruz. Örüyorum tek iğne. Tek tığ. Şimdi tekrar aşağıdan ilmek alacağım. Bakın buradan alacağım. Tekrar şöyle şu şekilde aşağıya eğiyorum. Bol şekilde ipi yukarıya kadar uzatıyorum. Tekrar ipimi geçirerek tekrar ipimi uzaltıyorum ve örüyorum. Hepsini birlikte örmüyorum. Ana ilmeğim duruyor. Şimdi burada bir ilmek kalır gibi oldu. Evet, şimdi düzelttik. Ondan sonra da ikisini örüyorum. Şimdi buradan aynı şekilde öne devam ediyorum. Arkadaki arkadan, ön yüzündeki önden alarak devam ediyorum. Aynı ilmekleri takip ediyorum. Aynısını üzerinden örüyorum.
Bu 1, 2, 3, 4, 5. sıra, bu son sıra. 5'i de aynı yöntem. Sadece bu büyük tepeye geldiğin zaman tepenin içine iki tane normal ilmekten çoğalıyor yukarıya. Zincir, iki zincir. Şimdi şu ilmek arkadan. Çünkü belli oluyor arkadaşlar. Burada ön yüzünden. Burada da bir ilmek var. Burada ördüğümüz ilmek. Şimdi burada bu ön varsa bu da arkadan olması gerekiyor. Otomatik belli oluyor yani. Yani meydana çıkıyor çünkü beni sonra ör diyor. Önce o ilmeği ör diyor. Gözüküyor böyle nereden örüleceğini. Yerli yerince. Evet. Buradaki aradaki sık iğnelere de dikkat etmezseniz böyle direkt gidebilirsiniz. Dikkatli bakmanız lazım. Çünkü burada belli, hemen bakın. Şimdi buradan önce sık iğne olarak örüyorum. Ve şimdi aşağıdan ipimi, ilmeğimi çekeceğim. Bir kere doluyorum ve iki sefer aşağıdan ipimi uzatmış oluyorum. Bu şekilde ve aynı yerde önce şunu örüyorum. Sonra bu iki ilmeği hemen ilmek alıp sıradakine devam ediyorum. Sağlık olana günler, aylar çabuk gidiyor su gibi. Aha, 12. aya girdik, daha dün girdik gibi. Neredeyse bir haftası olacak şimdi, bir hafta olacak. Bu haftada olursa bir hafta olmuş olacak. 12. ay gireli. O kadar hızlı akıyor ki hayat, saatler. Ömür de o şekil gidiyor işte arkadaşlar.
Ama sağlık olsun. Güzel yaşayın. Güzel yaşayalım. Daim olsun. Sağlığımız, sıhhatimiz inşallah. Şimdi bunu arkadan örüyorum. Evet, burada sık iğneye gelmedik. Evet, burada tepesine normal bir ilmek, iki zincir. Bu şimdi önden. Bakın şimdi burada bir tanesi arkadaysa, burası öndeyse, birincisi ise önden alacaksın. Tek bu arkadaki varsa böyle bu şekilde, o zaman arkadan alacaksın. Belli oluyor zaten nasıl örüleceği. Ben bir modeli bir yerde göreyim. Nerede görürsem göreyim modeli. Hemen alırım onu. Hemen alırım yani böyle. Örerim aynısını hemen. Onu öyle becerebiliyorum yani. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş bir yaprağımız kaldı. Sonuna geldik. Çok şükür. Buradan sonrasını da sonra devam ederiz arkadaşlar. Çünkü bir şeye çok uzun oluyor. Bir videoya hepsini uzun olduğu için çekemiyorum hepsini. Bu arkadan. Evet. Bundan sonra zaten şimdi yeşili yapacağız. Yeşili de tekrar bir videoda yapacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, ben burayı hemen bitireyim. Burası bitiriyor. Hemen burada zaten sık iğne ile bitireceğim. Yeri belli. Hemen yeşilin zincirine geçeceğim. Orayı da paylaşacağım şimdi gene. Orada görüşmek üzere. Az sonra görüşeceğiz yine arkadaşlar.